Bugünlerde geçecek bu
Bugün ne olursa olsun bunlar ben seçimlere çok fazla o noktada ilgilendirmiyor. Yüzde kırkla gelsin, otuzla gelsin. Ben isterim ki daha düşük gelsinler. Ondan sonra cemaatin üzerine de gelseler, dava da açsalar, tutuklasalar hiçbir şey değişmeyecek. Neticeyi arz edeyim. Bunların ne olduğunu, gerçek mahiyetlerini halk çok açık bir şekilde görecek. Yolsuzluk, hırsızlık, rüşvet buna hizmet karşı çıkıyor. Diğer Müslüman cemaatler hükümetin arkasında yer alıyor. Bazıları ses çıkaramıyor. Fakat bunun sonunda olacak olan, çok kesin olarak söylüyorum, şudur. Hizmet hareketi Türkiye'de ve dünyada bu hadiselerden prestijini birkaç daha artarak çıkacaktır.
Mahal yok.
Katiyen ve bu insanlar bugün hizmetin yani artık bitti deyip e, iktidarın arkasında duranlar yarın gelip özür dileyeceklerdir.
Peki. Evet.
Aynı yanlış yaptık diyeceklerdir. Bugün hizmet hareketinden bir takım talebeler veya falan ayrılıyorsa yarın sığınacakları yer yine hizmet hareketi olacaktır. Ve gerek dünyada ve gerek Türkiye'de hizmet hareketi bundan birkaç kat daha güçlenerek ve sonunda Türkiye bunların neticesinde çok güzel bir bahara uyanacaktır. Bundan hiç kimsenin zerre kadar şüphesi olmasın.
Peki.
Bundan hiç kimsenin zerre kadar şüphesi olmasın.
Peki.
bu
Temenniyle noktayı koymuş oldunuz.
Estağfurullah. Temenni değil, olacağı söylüyorum. Temenni değil, olacağı söylüyorum.
Koymuş oldunuz.
güzel günler gelecek, gözlerini al yerden.